Böyle çiftliği de aldım kullandım abi ya.
Baya.
<laughs>
Çift başlı.
Elbiseyi alınca onu da verdim.
Uzi mi?
Yok abi Uzi'yi almadım ya. Seçme hakkı var ya orada. Almadım onu, direkt elbiseyi aldım.
Marked a location.
Nereye gidelim? Nereye alalım?
Şuraya şey info Buraya.
Her yere aldılar mı? Aa, buraya atabiliriz ya.
Enemies ahead.
Adam geliyor. Lan silah yok.
Adam içeri girdi.
34 FPS de ben oyunu...
Abi silah yok.
Oğlum adam altta, koruyun la. Vurun şunu.
Silah yok. Silah bulamadım.
Tamam.
Silah yok.
Sadı nerede?
Nereye yapıyorum ya? Öldüm abi, silah bulamadım ya. İçeri biri verirsin. Neyse sıkıntı yok abi. Sakin oynayın.
Abi 34 FPS şaka mı? 30-40 arası geziyor.
Dolu ha. Ulan içeride.
Oo, ne kasıyor lan, ne kasıyor.
Adam ama nasıl görüyorum onu? Oğlum ben vuramıyorum, adam vuruyor ya. Şaka gibi ya. Şuna bak ya. Bot gibi açıktan gidiyor, adamı vuramıyorum.
Lan adam geliyor.
Bu adam beni vuruyor.
Oyun çöktü. Giriyorum yeniden. Discord'dan konuşuyorum ya.
Metan ev.
Arabaya bak, araba gitmiyor.
Kaldırmadan sikerim.
Kaldırma dolu. Fight var.
Bana deniyor. Piçe bak hele. Kaldırma bana deniyor ha.
Adam indi.
İsterseniz ben arkası... Oha oha oğlum ya, bir git ya. Üf. Geri zekalı bana sıkıyor ya. Allah Allah.
Kaldırmaya bir araba da gitti.
Ben geldim.
Yok ya, ora değil. Ora dolu, kaldırmaya dikkat et.
Sadı kaldırma dolu ha.
Ya canı. Biliyorum biliyorum abi. Dedim buradan darlayayım. Canı bir ya, düşmedi ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Oha oğlum, adam ta arkama gelmiş ya. Oğlum bir git beni sal lan.
Bir takım var diyorum. Buradan da bir araba gitti.
Geri zekalı beni salmıyor. Tabi etkinlikteki hiç adam ya. Beni salmıyor ki. Ha, buraya kadar gelmiş ya.
Allah Allah.
Soda araç var mı sende? Gelsene.
Benim oyun hiç normal değil ya.
Var abi.
Benim oyun çok kötü. Kasmadan hiç oynayamıyorum. Neden böyle yapıyor bilmiyorum ya. Oyunu sileceğim, yükleyeceğim.
SG'de.
Abi şu nedir şu adam abi sen onun üstüne sürsene ya.
Dur dur onu sikeceğim şimdi, bekle.
Şunu da alayım ya.
Devam et araçla.
Ya yemin ediyorum etkinlikteki adam ya. Ha, tamam.
Araçla devam etsene.
Tamam ben ona açı verdireceğim abi merak etme
Sado şu ağacı al. Şu
Enemies ahead.
sen.
ağacı al. İnfomu al.
Aha tamam önünde abi önünde bak burada. Helalsin. Bekle abi bırak.
Hangarda adamlar bak.
Bırak onu bana. Gel gel. Gel buraya gel.
Gel Sado buraya girelim.
Adamlar sisledi, kaldırmaya getirdi. Amına kodum salakları.
Watch out.
Abi abi araç maraç var burada dikkat edin ha.
Aldık aldık. İkisini de aldım. Seni mi kovalıyordu o?
He vallahi beni kovalıyordu ya. Ta nereden beri beni kovalıyor. Geri zekalı ya.
Nasıl mal ettim ama sen gidince sana baktım.
He, direkt zaten açığa çıktı.
Ben Ömer'i alıp geliyorum. Boşsa girin. Ömer geliyor.
Bende araba var.
Tamam abi.
Boş. Boşa boş. Çabuk gelin. Direkt bari de.
Oo çok kastı.
Oraya mı gidelim? Giriyor muyuz?
Gir gir. Lootlanırız seri.
Girdim. Burada lootlanak çıkar.
Girdim. Tamam ben de girdim.
Çıkış yeri önemli işte.
Tamam.
Çıkış neresi? Şu.
9 dakika da var ha. İlk biz girdik.
O full loot. O ortada loot var ya, oraya gidelim ya. Ortası neresi?
<laughs> Orta abi gideceğiz bayağı.
Abi ara ki bulasın orayı da.
Hani sandıklar açılıyor, bir sürü loot oluyor yerde.
Yok şeyden abi.
Orayı biliyoruz da.
M4 var.
I got supplies.
Nereden gidiliyor o zaman?
Aa, şuradan üstten git devam et.
Alo. Ya gel gel, kaldırma cihazı var lootlan.
Allah'ın adını verdim. Allah'ın adını verdim Cemal abi gel.
Allah için gel.
Şuralarda kapılar var ya, kapılardan geçecek.
Ha gel. Ha gelmişler bile.
Ama ne yapayım, Urfa'yı dolaştım geldim.
Ortaya gidin.
Bu ne la?
Bu loot'tan bahsediyordu işte.
İyi ki gelmişiz ha vallahi.
Sen ortaya gel, ortaya. Yok yok, bak bak şu loot'a bak.
I got supplies.
Ömer.
Oy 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 bu ne
Daha ne yapayım sizi temiz.
O ne lan?
lan? Burası ne burası?
<laughs> Hadi gidelim.
Beleş.
Az önce bulduydum çıkış kapısını.
Hemen şu şok cihazını abi.
Buradan mı gidiyoruz abi? Nereden gidiyoruz?
3x var.
I got supplies.
Evet, çıkışı nereden diyor?
Dur, şuradan çıkalım, bulurum ben dur.
3x var, almak isteyen varsa şok cihazı var.
Kaldırma. Şok cihazını aldınız değil mi?
Hı hı.
Ben almadım.
Bilmiyorum ki.
Gerek yok.
<clears throat> Ben aldım.
Ben şoksuz oynayacağım.
Gerek mi yok?
Bak kapı burada.
Yapma Cemal abi, yapma.
Marked a location.
Bok gibi oynuyorum bugün ya.
Aa, bir tane sis var ya bende, başka yok. Çanta öyle bir dolu ki. Evet, let's go.
Aman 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 aman.
Ananı sikeyim. Nereye gideyim?
Tepesini al. Ömer tepesini alsana.
Enemies ahead.
Tek oğlum zaten. Nereye gidiyorsun?
Sola sola Ömer.
Cemal abi dönüyor mu öyle sence?
Ömer sol.
Sence dönüyor mu öyle? İnandın mı öyle döneceğine araba?
Döner döner.
La ben biliyorum bizim ekipte araç kullanmayı bilmiyor kimse ya.
<clears throat> Adam mı var Cemal abi?
Ömer bir dur Allah'ını seversen ya.
Oo tamam, tepesini alayım ben hemen abi.
Kim sürüyordu arabayı? Nereye gidiyorsun? Tek kişi zaten, buraya
Ben abi.
Marked a
Çok iyi
kafalasana ya.
location.
sürmedim mi ama?
Ta nereye gittin ya?
Abi sen dedin tepeyi al abi bak. Allah Allah. Tepeyi al dedin, kafala sana diyorsun şimdi.
Adam burada burada bak.
Adamın tepesini al. Gözünü seveyim, adam aşağıda zaten.
Ha?
Awesome.
Buraya alsana, sen açıktan gidiyorsun.
Marked a location.
Sen adamın tepesini al falan demedin. Sen adamın tepesini al falan demedin yani.
E tepe ne oluyor tepe? Ta burası, o zaman burası da tepe bak.
Tepe bura mı oluyor?
Burası da tepe oluyor.
Burada da tepe var, burada da tepe var.
Bak. Her yer tepe oluyor. Adamın tepesi.
E tamam abi, geniş konuşuyorsun. Geniş konuşan sensin işte, onu demek istiyorum yani.
Gel Metin.
Bir şey yok, bir şey yok. Tamam.
Adam tek zaten.
Kendinle çelişkiye girdin.
Ya şu adam aşağı
Marked a
Şurada
ağaçta değil miydi şu?
location.
loot'a bakacaksanız bakın.
Marked a location.
Şuraya alacaksın baba.
Evet abi buradaydı.
Şuraya almayacağım Ömer.
Evet.
Tepesi burası oluyor adamın.
Enemies ahead.
Bu tepe mi?
Neresi? Tepesi işte adamın. Burada ağaçtaydı.
Şurası tepe mi şimdi? Burası tepe mi?
Ya bu
Abi ya hiç konuşma bile abi.
Tamam. Adam
adamın tepesi.
Buraya tepe mi diyorsun abi?
öldü amına, bir şey olmaz hadi.
Buraya tepe deme abi bana ya.
<clears throat> Oo çok kastı. Araç var orada abi. Araç gelmiş.
Çökecek gene, atacak oyundan şimdi.
Açıkta araç var. Araç var.
Ha, adam açık, adam açık, adam
Enemies ahead.
Git.
açık, adam açık.
Tam şuraya al.
1 2.
Oyna markete.
Marked a location.
Abi baygın bir kişi daha var markette, markette bir kişi daha var.
Oo.
<laughs> Ömer'in araç aldı.
Abi
Help! Watch out!
Abi senin işaretinin üstünde durdum biliyorsun değil mi?
Cemal abiyi tut, Cemal abiyi tut, Cemal abiyi tut.
Ben baydım birini bu arada.
Don't give up.
Solun var.
Your teammates
Aa yapma.
Sadullah sen kaç.
can still recall you.
Arkada araba var. Araba var, kaç. Sen kaç.
Kaçıyorum kaçıyorum bir dakika.
Adamların önünde durdun işaretime diyorsun Ömer ya.
Orospu çocuğu sikeyim ya.
Abi işaret attın yani.
Cemal abi kaç.
Tam infomu aynısını alacaksın diye bir şey yok ki Ömer. Etkinliğe girecektin. Adamların önünde durdun.
Abi.
Hepsi açıktaydı. Markette iki kişi vardı. Aracı kimse sürmesin. Ben sürerim.
Dediğini yaptık yani suçlu oldu.
Aa sislediler. Abi bekle ben seni kaldırmaya gideceğim şimdi.
Sen git git.
Help!
Oha abi ya.
Anasının nikahı. Anasının nikahı.
Meto marketin arkasında.
Öyle bir vuruş mu varmış ya?
Acele etme.
Tamam.
O arkadaşını oynayacak. Arkadaşını oynayacak.
Oynayamaz. Alırsın.
Baygını vardı zaten. İki tane baygını vardı onun da.
Lan sizde yok mu?
Ben bir tane baydım.
Çek baygını.
Abi hemen gidemem.
Gidiyorum kardeşim gidiyorum.
La lavuk nasıl vurdu ya?
Baksana vurur vurmaz nasıl yedi ya. Vallahi nasıl vurduysa kask aldı vallahi benden direkt.
Ya ben birini baydım direkt arabadan inince de.
Kıpkırmızı kask.
Üç kişi aynı anda sıkıyor
Meto son saniye alsana bana.
Kardeş
adamlar.
bir tane ben baygın verdim. Cemal abi gelene de baygın ölmedi.
Hele.
Cemal abim sen de kusura bakma vallahi koruyamadık.
Yok.
6x falan ne var bunda?
Evet.
Almak isterseniz.
Abi bende 360 para var. İsteyen varsa gelsin.
Ne yapıyorsunuz abi?
Klasik.
Yok bende de var. Bende de var o kadar.
Şuradan şey çekek.
140 para da bende var.
Fişek çekek marketten.
140 lira bende var.
Siz ne yapıyorsunuz?
Abi çok kastı ya buna ya.
Bitti mi SC?
O, evet abi.
Abi kas yelek alayım. Gel. Gel Cemal abi para vereyim kas yelek al.
Ne yaptınız? Sen de oynadın mı?
Birinci. Efendim? Ben de oynadım abi.
Tamam abi kas yelek alacağım. Gerisini 80 para kaldı isteyen var mı?
Ben bir yelek alayım. Bıraksana oraya.
Tamam gel abi.
O kask var abi. Ben de bırakıyorum.
70 para bıraktım buraya.
208 para bırakıyorum buraya.
Al satın drop atıyor abi.
Fişek alsaydın.
Drop yanımıza atıyor.
Artarına fişek alın abi.
Tam yelek almışsın zaten.
Aldım ben bir tane. Sen de al.
Oha.
Awesome. Awesome.
Hale kalıyor.
Dedim ya.
Thanks.
Attım buraya 180.
O sisim falan da yokmuş lan bunu.
Yakıt yok mu? Markette yakıt yok mu?
Yakıt mı?
Ömer.
Yok.
Markette para var. Sen de fişek çek dayı.
Efendim abi.
Atıyorum burada.
Marked a location.
Orada orada. Ha, alandayız zaten gerçi atak.
Cemal abi hiç
Ha yakından
Birinin drop'u geldi sanki.
kas yelek almasaydın drop.
drop da iniyor.
Drop geliyor. Ha drop fişek değilmiş.
Drop dedim ya drop düşüyor buraya.
O normal ama ya.
Abi ben şu garajdan bir araba çekim geleyim.
Oo gel Cemal abi gel.
AVM mi?
O AMR var. Bence al. Uzak mesafe en azından.
Ha, siktir.
Scope lazım şimdi.
Garajı açmışlar.
Ya, para isteyen varsa atabilirim.
Sizin geldiğiniz araba sağlam mıydı?
<clears throat> He sağlam sağlam.
Hiç görmedim. Yok. Bir tane araç var, o da bizim getirdi.
Yok yok. Benim geldiğim sağlam.
Ömer para kaldı mı?
Aa, o çok kastı ya.
Abi hepsini harcadım şeye. Fişeğe mişeğe harcadım.
Kaç?
Loot aldım.
Tamam.
2 TL var.
6x isteyen varsa burada 6x var.
Marked a location.
Aa, oo, çok kastı.
Abi çok kastı ha.
Tamam geleceğim.
Oha.
Ortalık karışacak.
Uçaklar da kastırıyor olabilir.
<clears throat>
İnşallah uçaktır.
Oha bu ne lan?
Burada çatıları da alamıyorum.
Çöktü.
90.
Oo, oyun çöktü. Oyun çöktü.
Bilgisayar Fatih'e okudu lan.
Oyun çöktü.
87.
40, 45,
Acaba nereden geliyor ki bu?
90.
47,
70.
Ben şu eve geçeyim mi?
<laughs> Cemal abi sen sakla.
40 ne amına koyayım?
Ben de 85'e kadar düştü.
Aynen öyle.
Ananı sikeyim bana sıkıyor.
Bak şeye gelmiş.
Şey.
Helalsin be.
Kardeşim.
Helalsin abi. Oynayalım mı ki oraya?
Bekle.
Aslında oynanır da.
Bekle bekle. Aracı hazır tut.
Vallahi var ya iki tane baygın var bence.
Ama kaldırma bitti ona göre.
Bir tanesi pikliyor abi.
Nerede? Ben de adamları bile görmedim.
Herhalde bunlar dört.
İlk bana sıktılar anasını.
Enemies ahead.
Shelter tepe, shelter tepe.
Kardeş bekle ben sana tam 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 info.
Watch out.
Bir tanesi taşa geçti.
Watch out.
Bak kaçıyor arkadan.
Çocuk kaç kere bayılacak daha?
Arkadan kaçıyor.
Watch out.
Kaskım gitti benim ha.
Şuradan kaçıyor. Bekle de beraber gidelim.
Tamam.
Bekle bekle.
Arkaya drop geldi abi. Ben gidiyorum. Tek gidiyorum. Komple yemek.
Kardeş tek gitme şimdi bayılırsın bak. Gelebilecek bir şeyimiz de yok.
Kendimi kaldırmam lazım.
Oyna ona Meto. Baygın.
Aynen kardeşim.
Abi abi neyle oynayacağız bilmiyorum ki ya.
Ömer şurada da.
Ya burada şey var. At var.
Enemies ahead.
Oynatmıyor.
Eşek mi ne var yani?
Araba yok mu ya?
Abi 4 kişi bunlar. Oynayamam. Oynayamam.
Tamam.
Tamam.
Bu tepelerini
Bekle bekle ben sana yardıma
Ben bir
bir alayım abi.
geliyorum. Cemal abi.
Ömer buraya droplara baksana bir Ömer.
Cemal abi oradan darlayabiliyor musun?
Helal.
Ben indim ha. Support değilim Meto.
Şu an yok.
Oyun bende bug'da ya.
Bana bunlar bakıyor zaten.
Kask.
Salak salak sesler geliyor. Oyun bug'da bende.
Al.
Watch out.
AMR var ha orada. AMR mermisi var.
Buradan AVM çektim ben.
Ha sislediler sislediler.
Burada mermisini bıraktım. Alacaksın Ömer.
I got supplies.
Oğlum mermisini niye almıyor AVM?
Abi almayacağım. Yakın oynarım. Ama bu FPS hiç normal değil abi benim ya.
Şu an çok kötü dolu burası.
Normalde böyle değildi.
Help.
Abi saçmalığa
Sado niye
Ama abi
bak.
oynadı?
30-40 oynuyorum yani.
Allah'ını seversen bu kadar vurmaya.
Marked a
Görmen lazım.
Loot'taydım ben Sado.
location.
Ya abi sıkıntı yok, sıkıntı yok. 4 kişi bunlar.
Ömer oyna Ömer.
Support bırakmış ya. Geri zekalı support bırakmış oraya ya.
Oynayayım mı?
Aha oyna.
Çok açık abi.
<clears throat> Cemal abi adamlar.
Nasıl oynayak?
Evet fight'ta işte bizim Meto'yla.
Tamam onu baydılar birine. Çabuk oynamanız lazım.
Tamam oynuyorum.
Sol taraf geldi abi. Sol taraf sıkıyor.
Sol taraf neresi?
Info bir daha atsana bir abi tam bize. Gördüğün info var mı? Önümde önümde geldi.
Cemal abi önünde.
Sol taraf neresi Meto?
Let's fight together.
Sol taraf neresi abi ya?
Şey sarı ev var ya, sarı ev.
Sis olan yer mi?
Miltanın üstü uzak uzak.
Tam bizi göremez ki orası. Sen bizi nasıl?
Sisin orada da adam var.
Ha.
Sol.
Ya orası sıkıyor yani, ayık olun, haber veriyorum.
AMR var daha dropta.
Ben sol tarafa geldim.
Bunlar alta mı girdi?
Sisli adam var mı?
Meto sen orada bekle. Ömer gel alttan oynayalım diyeceğim de. Sen de mi?
Vallahi bilmiyorum. Evet alttalar.
Tam o ara gittim abi.
Alttalar abi.
Tamam git.
Ama yakın.
Tamam.
Girişinde hemen.
Ben alttan oynayacağım.
Yo yo oradan oynama. Diğer taraftan oyna.
Oynadı mı kimse yok.
Ömer aynı anda girersek oynarız. Ömer şuradan atacağım.
Oynarız da çok kasıyor abi. Oy iki headshot yedi.
Ömer gir.
Bekle bekle araya alacağız onları bekle.
Ömer içeri gir.
Geliyorum.
İçeri gir. Girme.
Abi sıkıyor, arka sıkıyor.
Vazgeçtim.
Oğlum nerede bunlar?
Bekle. Bekle.
O bana bu arada sarıdaki benden iki headshot yedi direkt. Dikkat et, oynama öyle.
Oğlum nereye geldim ben ya?
Lan bomba atayım ya.
Abi ayaklarını görebilir ha. Geri çık geri.
Oy.
Oynatmam ben, geri çık sen.
Tam arkalayacağım onları, dur dur. Yolu buldum. Oyalan siz onun sesimi almasın yeter.
Mole attım ya. Yandılar herhalde. Geri kaçtı.
Bu arkadakiler bize bakıyor abi bu arada.
Ben giriyorum bununla ya.
Geldim.
Help!
Aa Ömer can çok az.
Awesome.
Hele.
Ne yapayım adamlar ölüyor düşüyor.
Arkalar oynayacak hemen ha.
Lan ben bunu nasıl düşüremedim?
Arka bakıyordu bize. Yaklaşıyordu buzla.
Ben de ölüyordum vallahi. Tamam. Çıkışımız var ya. 2-3 tane çıkış yaparız.
Neyle çıkacaksın? Araç lazım. Oradan çık. Benim geldiğim yerden çıkamayız gel.
Burada, tamam buradan çıkacağız. Araç zaten de burada. Tamam buradan çıkacağız işte.
Görüyorlar hemen önü. Haberiniz olsun.
Tamam sisli abi.
Çıktım ben çıktım.
Lan aklımı aldın hemen.
Bak görüyor.
Çabuk ben de çıktım.
Şu Toros'u alsanıza ben bakacağım bunlara.
Bak yaklaşıyorlar şeyle buzla. Son 4 galiba.
Nerede Toros?
Oğlum adam açıktan gidiyor la.
Arkada.
Nerede abi ya?
Alandayız zaten ya. Ben tepesinden oynayabilir miyim onu?
Adam drop'a gelmiş, drop'u almış.
Abi bu Toros'u görüyormuş. Toros'u aldırtmadı.
Umut gel. Şey Ömer.
Onda 8x olduğu çok belli.
Gel. Bunlara tepelememiz lazım. Meto araçla gelirsin.
Tepeye biri çıkıyordu bu arada, ha. Haberin olsun.
Tam çıksın.
Tepeye çıkıyordu biri koşarak.
Aracın lastiği kalmadı ki.
Tam burası iyi.
Biri tepeye koşuyordu gördüm.
Tepeyi gördüm abi.
Meto info.
Biraz vurdum da.
Info.
Atacağım bir saniye. Bana pikledi.
Marked a location.
Teksin ha. Yakın değilim.
Tamam bunlar gelemez. Bunlar da gelemez ama alanı bize verirse çok iyi olacak.
Çok iyisin.
Tepe bak abi.
Alan bizde.
Tamam süper.
Var mı devamı?
Yok tek bu.
Awesome.
Oynuyor oynuyor.
Ömer soluna açılıyor.
Uy.
Çok yedi. Bir headshot iki body yedi.
Nice. Nice.
Bir headshot iki body'si var.
Var mı info?
Tamam.
Abi açı olarak bilmiyorum tam.
Yok abi.
Watch out.
Şuralardaydı.
Tamam.
Onun ilerisindeydi.
Bekle, acele etme. Aracı yanımıza almayalım mı?
Bak bak mantarın orada da var. Mantarın orada. Aa önümde önümde.
Gördüm. Mantar var.
Önümdeki o sisteki ağaçta.
Bir dakika. Mantardakini alacağım.
Biri de KNT bakıyor aşağıdan. Evin oradan KNT bakıyor.
Bir info atsanız abi ya.
Bir dakika. Kitleyim. Mantar mantar.
Abi açı bile alamıyorum.
Evet.
Mantar var.
Bekle bekle.
O kesin.
Tamam ben hiç sıkmıyorum o zaman bir dakika.
Ben geriye çıkacağım ya. Burası çok sakat. Görüyor herkes beni.
Awesome.
Allah Allah. Çık şuradan artık ya.
Bak şey Meto bak gördün mü?
Tamam mantar bana fokuslandı abi.
Bak aşağıdan evin aşağısından bakıyor bak sana bak görüyor musun camdan.
Gördün mü abi?
Camdan. Hayır evden bakıyor. Evden bakıyor. Aynen oradan bak. Ha helalsin abi. Ama kaldırması var işte.
Umut şu şey ver şunu açı olarak
Sarı
Enemies ahead.
vurabilirim.
mumyalı çok yedi.
Tamam o biri alan dışı kaldı.
Önümde biri.
Evdeki alan dışı kaldı.
Awesome. Watch out.
Bir önümde.
Sakin kitleyim.
Önünde baygın.
Hadi bir şey. Aç.
Bayıldı son son.
Yumruk yumruk.